Sokak lambası altında dertle duman karışır. Buralarda dost az, ihanet hep yarışır. Kahvede çayım soğur, hikâyem bitmez. Bir sigara yakarım, hatıralar gitmez. Çocukken hayal ettim büyüyünce adam olmayı, Ama dünya dönmüyor dostum, sanki hep aynı. Bir yanım deli, bir yanım yorgun, Maraş'ın soğuğu gibi içim hep donuk.
Oldum bir Maraşlı, yaşım genç ama sanki ruhum yaşlı. Ota da başladım artık, Maraşlıların gözü yaşlı. Ede, firik ve tarhana, burası sanki Teksas moruk. Dünya bir yana, Maraş bir yana.
Kahraman bir şehir, içinde bin yara, Kimi sevda, kimi dert, kimi dumana. Karlı dağlar kadar sert bu memleket, Ama yüreği pamuk, insanı merhamet. Sokakta yankı vurur, “ede” der biri. Yanımda kardeşlerim, bu hayatın kiri. Paramız az, derdimiz bol, Ama gururumuz Maraş gibi dimdik, kol kola yol.
Oldum bir Maraşlı, yaşım genç ama sanki ruhum yaşlı. Ota da başladım artık, Maraşlıların gözü yaşlı. Ede, firik ve tarhana, burası sanki Teksas moruk. Dünya bir yana, Maraş bir yana.
Kahraman dediler, evet doğru, Yangından da çıkarız, fırtınadan soğru. Bir yanımda deli, bir yanımda dertli, Ama Maraşlıysan kalbin hep sertli.
Oldum bir Maraşlı, yaşım genç ama sanki ruhum yaşlı. Ota da başladım artık, Maraşlıların gözü yaşlı. Ede, firik ve tarhana, burası sanki Teksas moruk. Dünya bir yana, Maraş bir yana.